Merhaba sevgili arkadaşlar, Bizim Okul Eğitim kanalından herkese sevgiler, saygılar. Bu eğitim videomuz altıncı sınıf Sosyal Bilgiler dersi ikinci dönem birinci yazılı sınav sorusu birinci örnek sınavımız arkadaşlar. Birinci soru, ülkemizde Zonguldak ve çevresinde çıkartılır demir çelik fabrikalarında demirin eritilmesi için kullanılır. Buradaki yeraltı kaynağımız nedir? Zonguldak çevresinin yeraltı kaynağı arkadaşlar taş kömürüdür. İkinci soru, Akdeniz çevresindeki ülkelerde Amerika Birleşik Devletleri, Şili, Avustralya, Güney Afrika Cumhuriyeti'nde görülür. Yazları sıcak ve kurak, kışları ise ılık ve yağışlı geçer. Yağışlar genellikle yağmur şeklindedir. Kışın sıcaklık sıfır santigrat derecenin altına nadiren düşer. Özellikleri verilen iklim hangi iklimimizdir arkadaşlar? Akdeniz iklimi. Üçüncü soru, yukarıda verilen sosyal bilim dallarının adlarının altına yazalım. Evet, kazı bilimi, kazı bilimi arkeoloji, paraları inceleyen bilim nümizmatik, toplumu inceleyen bilim ise sosyolojidir. Dördüncü soru, ülkemiz bilimsel çalışmalara çok önem vermekte, bilim insanlarını ve çalışmalarını desteklemektedir. Ülkemizde yetişen ve başka ülkelerde de çalışma yapan bilim insanlarına örnekler verelim. Evet, Hulusi Behçet deri hastalıkları, hastalıkları, Cahit Arf matematik, Oktay Sinanoğlu kimya, Aziz Sancar biyokimya, Gazi Yaşargil beyin cerrahi, Osman Turan tarih, Nüzhet Gündoğan astronomi. Beşinci soru, bilimsel araştırma basamaklarına göre kişinin araştırma yaparken araştırma konusu hakkında çeşitli düşünce ve öneriler ortaya koymasıdır. Bu düşünceler henüz doğruluğu kanıtlanmamış ama doğru çıkacağı umulan düşüncelerdir. Buradaki bilimsel araştırma basamağının ismi soruluyor. Varsayım, hipotez. Altıncı soru, yukarıdaki verilen görsellerin adını altlarını yazalım. Birincisi arkadaşlar buradaki ürünün bandroldür. İkincisi barkod ve en alt, en sağdaki de ise üçüncüsü karekota örnektir. Yedinci soru, İnsanların hayatlarını sürdürebilmesi ve ihtiyaçlarını karşılayabilmesi için yaptıkları etkinliklere ekonomik faaliyet denir. Ekonomik faaliyetleri örnekler tarım, hayvancılık, ticaret, madencilik, sanayi, turizm, hizmet olarak verebiliriz. Sekizinci soru, özellikli, özellikleri hayvancılık çeşitleri hangilerinde verilmiştir? Yukarıdaki verilen özellikler hangi hayvancılığa aittir diye soruyor arkadaşlar kısaca. Ülkemizde özellikle nüfusun fazla olduğu İstanbul, Bursa, Ankara gibi şehirlerin içerisinde nüfusun et ve yumurta ihtiyacını karşılamak için yapılan hayvancılıktır. Kümes hayvancılığı. Ülkemizde bitki ve çiçek çeşitliliğinin fazla olduğu Muğla, Rize, Kars gibi şehirlerde yapılan hayvancılıktır. Evet, çiçek dediği için arkadaşlar arıcılık.
dokuz. Doğal kaynaklarımızın yok olmaması ve doğru bir şekilde kullanılması için bilinçli olarak gerek, bilinçli olmak gerekir. Çünkü doğal kaynaklardan bizden sonra gelecek nesillerin de yararlanma hakkı vardır. Bu nedenle doğa ve çevre dostu enerji kaynakları kullanmalıyız. Doğa ve çevre dostu enerji kaynaklarına üç örnek verelim. Güneş enerjisi, rüzgar enerjisi, jeotermal enerji, hidroelektrik enerjisi, dalga enerjisi örnek olarak verilebilir. onuncu soru, İç Anadolu bölgesinde Konya ve çevresinde yatırım yapmak isteyen bir iş adamı ne tür fabrikalar açabilir? Un fabrikası, bisküvi fabrikası, makarna fabrikası, şeker fabrikası, et ve süt ürünleri tesisi açabilir. altıncı sınıf Sosyal Bilgiler dersi ikinci dönem birinci yazılı sınav sorusuna ikinci örnek senaryo ile devam edelim. Birinci soru, Asya'nın güneyi ve güneydoğusundaki Hindistan, Bangladeş, Japonya, Çin gibi ülkelerde görülür. Yazın okyanus üzerinden gelen rüzgarlar bölgede aşırı yağışlara, aşırı yağışlarda su taşkınlarına neden olur. Yağışların fazla olması pirinç üretimini kolaylaştırır. Bu bölgede tarım yaygın olduğu için nüfus yoğundur. Yukarıdaki özelliği verilen iklimi soruyor arkadaşlar. Muson iklimi. İkinci soru, bilimsel araştırma basamakları nelerdir? Sırasıyla yazalım. Araştırma sorusunu belirleme, varsayım hipotez oluşturma, kaynak taraması yapma, bilgileri sınıflandırma ve metin oluşturma. Üçüncü soru, bir kişinin kendi fikri emeği ile meydana getirdiği ürünler üzerindeki hukuki haklarıdır. Bu hak sayesinde ortaya konan eser ancak sahibinin izniyle kullanabilir ve yayılabilir. Açıklaması verilen hak hangisidir arkadaşlar? Telif hakkı. Dördüncü soru, İnsanların ihtiyaçlarını karşılamak ve geçimlerini sağlamak için yaptıkları etkinliklere ekonomik faaliyet denir. Doğal kaynakların üretim süreçlerinde kullanılması ve insanlar tarafından tüketilmesi ekonomik faaliyetlerin ortaya çıkmasını sağlamıştır. Ekonomik faaliyetler nelerdir? Tarım, hayvancılık, turizm, ormancılık, madencilik, sanayi, ticaret, hizmet. Beşinci soru. Kullandıkça tükenmeyen ve tekrar oluşması uzun yıllar almayan enerji kaynaklarına yenilenebilir enerji kaynakları adı verilir. Yenilenebilir enerji kaynaklarına örnek verelim. Güneş enerjisi, rüzgar enerjisi, hidrolik enerji, hidroelektrik enerji, jeotermal enerji ve dalga enerjisi. Altıncı soru. Tarihin her bölümünde devletler eğitim, güvenlik, sağlık ve ulaşım gibi kamu hizmetlerini yerine getirebilmek için vatandaşların maddi kaynaklarına gereksinim duymuşlardır. Bunu da vergilerle sağlamışlardır. Osmanlı Devleti'nde de Osman Gazi her kim pazarda satış yapıp para kazanırsa bunun iki akçesini versin, satamazsa bir şey vermesin fermanıyla ilk vergi uygulamasını başlatmıştır.
Buna göre alınacak vergi miktarı neye göre belirlenmekteydi? Kişinin kazancına göre, yani gelir durumuna göre vergisi belirleniyordu. Yedinci soru, nitelikli insan gücünün özellikleri nelerdir? Yaptığı iş için gerekli eğitimleri almıştır. İşini en iyi şekilde, başarılı bir şekilde yapar. Girişimcidir, işini severek yapar. Kullandığı malzemeyi, enerjiyi ve zamanı en verimli şekilde değerlendirir. Yenilikleri ve gelişmeleri takip eder. Yeniliklere açıktır. Çalışkandır, üretkendir, iyi bir gözlemcidir. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.